Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta üçüncü bölüme devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
Arda ben bunu aldım.
Gördüm.
Yo, I'm in charge.
Mecburen. Bul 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 savaşıyor arkadaşlar. Ya canım bulum ya. Seni dedim ama. Vay bul. Vay vay. Senin yüzünden neler geldi geçti bulum ya. Teşekkür ederim Andy. Andy çok teşekkür ederim canım Andy. Andy çok teşekkür ederim. Andy çok teşekkür ederim. Nita ne işler ya? Ne iş çeviriyor Nita abi ya?
Lan koşsana.
Vay Nita vay. Vay şerefsiz Nita vay. Kaç kaç.
Lan.
Gitsene oğlum sus. Abi sen git ya. Senin yüzünden bir şey yapamıyorum. Arkadaşlar. Senin yüzünden. Manyak bul onu. Bunun yüzünden öldüm.
Don't mess with the ball.
Aha bir şey görev geldi. Yeni yüklediğim için mecburen. Görevler geldi, en sevdiğim. Yeni dokuz düşman yok et. Şey heliyle oyna. Kaç kaç kaç? Ne? Bir milyon puan hasar ver. Jolt ile oyna. Hadi be. Hadi hadi hadi. Allah'ım ya. Arkadaşlar bunlar manyak ya. Manyaktan da manyak yani. Ama tek tek olmaz yani. Ben değiştireyim, bunu alayım.
Right. Don't mess with the ball.
Evet, başlayalım bakalım.
Yo, I'm in charge.
Öldüm. Rosa bas, bas oğlum bas. Rosa koş. Sen böyle ölüyorsun değil mi Rosa'cığım? Aferin sana Rosa'cığım. Böylesin işte sen Rosa'cığım. Daha gol atmayı bilmiyorsun Rosa. Daha gol atmayı bilmiyorsun Rosa. Sen bir şeysin Rosa. Sen bir Nita'sın. Nita, Nita. Nita gibi oynuyorsun. Nita, Nita.
Rosa bas oğlum bas. Nerede lan top? Şu manyakta mı? Şu Poco'da mı lan? Şu Poco'da. Şu Poco'da mı lan? Şu, şu top Poco'da mı şu top? Bak Nita iyi oyna. Nita iyi oyna dedim sana ben. Ben sana iyi oyna diyorum, sen ne yapıyorsun? Aman top dururun. Ay sen de bir bomboş. Aferin Nita, iyi oynadın canım. Rosa sen de iyi oyna bakayım, sana da puan vereceğim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben şuraya doğru koşayım. Ve Batuhan'dan mükemmel bir gol giriyor. Aferin sana Batuhan'cığım. Çok güzel Batuhan'cığım. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Bir de like atmayı unutmayalım. Şunu bir altmış bin yetmiş bin falan yapalım. On elmas ne ya? On elmas ne? On elmas var ya. Allah'ım ya Rabbi. Kulübe bir girelim. Eee Mortis'in gücü. Mortis'in gücü. Mort Mortis'in gücü. Arkadaşlar Mortis'in gücüne katılıyorum.
Arda bir gel bakayım.
Ya! Yeniden başlayacağım.
Gel be ya.
Arkadaşlar durun siz. Geliyorum. Bekleyin, geliyorum.
Çünkü hani evde olduğundan boş durmak ya. Fotoğraf çeker. Hoca kim? Ee, hocanın ismini bilmiyorum. Bir dakika. Hoca çeker.
Bir daha çekeyim mi?
Yan çekme. Şöyle düzgün çek. Şöyle.
Oldu mu?
Şey al, komple beni de al, burayı da al.
Şimdi bak ben buradan
Arkadaşlar geldim. İşim verdi de. Neyse Mortis'in gücüne kalkacaktım. Sin. Sin.
Annemin bilgilerini alıyorum bazen.
Gücü.
Hmm, taşınabilir. Ama şimdi yok. Boş durmuyorum diyor. Yok falan
Mortis'in gücü.
Her şeye.
Üyeler göster gücünü. Göster gücünü. Boran nerede lan burada?
Şimdi karnımda geliyor.
Evet. Mortis'in şeyi.
Benim yaptığı biri olduğu zaman
Ben, ben bunu şimdi
çek diyor, bana gönder diyor. Ona göre puan.